İlkokul öğrencilerinde genel olarak karşılaştığımız sorunlar sesli okuma yaparken harf atlayarak, hece atlayarak ve ekleyerek okuma, kalem veya parmakta satır takibi yapma ve okuduğu kelimeyi doğru seslendirememedir. Dijital platform üzerinde yaptığımız göz, kelime ve metin egzersizleriyle birlikte doğru ve dikkatli bir şekilde sesli okuma yapmayı hedefleyerek sınavdaki başarıyı arttırmayı, öğrencilerin dikkat süresini uzatmayı, kelime bilgisini genişletmeyi hedefliyoruz. Öğrencilerimiz Uzman Akademi'ye özel olan odak programından mezun olduktan sonra okuma yaparken kelimeyi doğru seslendirme, akıcı okuma ve kitap okumayı gelişim seviyesine uygun sürede tamamlama, duraklamalar yapmadan, harf hece karıştırmadan, noktalama işaretlerine dikkat ederek okuma yapma kazanımlarını elde etmektedirler. Sizler de bu kazanımlardan faydalanmak isterseniz sizleri tüm Uzman Akademi şubelerine bekliyoruz.